İnne sa'yekum leşettâ.
فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Ra'lara dikkat edelim. Evet.
فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى.
وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى.
وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى.
وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى.
وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى.
إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى.
إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى.
وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى.
وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى.
فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى.
فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى.
لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى.
لَا يصلاها إلا الأشقى
Devam et.
الذي كذب وتولى.
Ve seyücennebühel etqallezî yu'tî mâlehu yetezekkâ.
وسيجنبها الأتقى الذي
Oğlum ya duracaksın ya geçeceksin. Geçerken etkade durun. Dur bakalım bir daha ve seyücennebühel.
وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى.
Ha? Ve mâ li ahadin indehu min ni'metin tujzâ illa ibtigâ'a vecihi rabbihil a'lâ.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Ve lesevfe yerdâ.
ولسوف يرضى.
Sadakallahul azim.
صدق الله العظيم.
Ya Rab, buraya kadar okuduğumuz sureler ne olur kusuruyla, hatasıyla kabule karin eyle.
Amin.
Yüzümüze bak, ellerimize bak Ya Rabbi. Ellerimizi çevirdik, aciziz, kuluz. Kul gibi huzurunda durmak isteriz, yalvarmak isteriz. Sen en güzeli seversin, güzel işleri beğenirsin Ya Rabbi. Sevdiğin şeyleri bize sevdir. Sevdiğin şeylerle bizi hal eyle Ya Rabbi. Kur'an'ını sevdirdin, okuduk. Hata ve kusur işlediysek bağışla Ya Rabbi.
Amin.
Kur'an'ı indirdiğin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz ruhuna hediye eyledik, ikram eyle.
Amin.
Haberdar eyleyip bizleri, şu yavrularımızı ve bütün geçmişlerimize nail eyle. Ehli beytin ruhlarına, sahabelerin ruhlarına, Hulefai Raşidin'in ruhlarına, Ne kadar Kur'an-ı Kerim bize kadar ulaştıran alimler, kurralar varsa üstazlarımızın her birine ruhlarına hediyelik vasıl eyle. Ya Rabbi, senin dinine hizmet eden hayır sahipleri de mevcut. Onların da ticaretlerini ticareten len tebur sırrına mazhar eyle.
Amin.
Bu dininin ayakta kalması için çalışmış, ahirete göç etmiş hayır sahiplerine ruhlarını şad eyle. Şu müesseselerimize hizmet eden dernek üyelerimiz, dernek azalarımız ve çalışan ne kadar kişiler varsa her birlerinin ölmüşler ruhlarına hediyelik vasıl eyle.
Amin.
Devletimizi, milletimizi payidar eyle ya Rabbi.
Amin.
Vatansız bırakma ya Rabbi. Dinsiz bırakma bizleri ya Rabbi. Şeytana uydurup nefsimize uyarak senin rızana uzak kalacak şekilde kalan insanlarla beraber değil, senin rahmetine, mağfiretine mazhar olmuş hayırlı kullara dahil eyle bizleri ya Rabbi. Biz hatayı yaparız. Beşeriz ya Rabbi. Fakat yalvarmasını da bilmiyoruz. Nasıl dua edilecekse öyle dua etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eyle. Hayırların fethi, şerlerin def'i için, hastaların şifası için, borçluların edası için, din-i mübinin yolundan bizleri ayırma ya Rabbi. Allah'ım ne kadar insanlar var sen biliyorsun. Onları ıslah eyle. Onları da hayırlı yollara nasip eyle ya Rabbi. Senin rahmetin boldur ya Rabbi, eksilmez. Onlara ne olur hata ve kusurlarını yapmayacak şekilde onları doğru yolu göster ya Rabbi. Ne kadar kardeşlerimiz varsa onları da affeyle. Memleketimizi, milletimizi bütün felaketlerden, arazi ve semavi felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Geçmişlerimizin ruhu için, şu müesseselerimizin bakası için, Kur'an'ın kıyamete kadar devam etmesini sağlayan hayırlı nesillerimizin devamı için El Fatiha.